Sayın seyirciler, gün ortasında haberlerimizi aktarmaya devam ediyoruz. Dünden beri biliyorsunuz ki enflasyon rakamlarını konuşuyoruz. Enflasyon rakamları hayatımızın aslında her alanında her şeye dokunuyor. Mesela geleceğiz şimdi önemli bir meseleye, bedelli askerlik meselesine. iki bin yirmi iki yılının başında bedelli askerlik elli altı bin liraydı. Açıklanan enflasyon rakamları ile birlikte ne kadara çıktı biliyor musunuz? Tam rakam paylaşalım. seksen bin altmış dört liraya çıktı.
Haziran ayı sonuna kadar elli altı bin beş yüz yedi liraydı. Temmuz'la birlikte yüzde kırktan fazla arttı. Milyonlarca asker adayının merakla beklediği soru yanıtını buldu. Bedelli askerlik ücreti yılın ikinci altı ayı için seksen bin altmış dört liraya yükseldi. Tutar memur maaşı güncellemesiyle yeniden hesaplandı. altı aylık enflasyon yüzde otuz dört virgül altmış dokuz oldu. Buna bir de yüzde yedilik toplu sözleşme zammı eklendi. Memur ve emeklisinin maaşı yüzde kırk bir virgül altmış dokuz arttı. Memur katsayısındaki artış da buna göre değişikliğe uğradı. Hazine ve Maliye Bakanlığı yeni katsayıyı sıfır virgül üç yüz otuz üç bin altı yüz üç olarak açıkladı. Bu oran asteğmenlerin altı aylık maaşına karşılık gelen göstergeye, yani kırk bine endeksli. O nedenle kanunda belirtildiği şekilde iki yüz kırk binle çarpılıyor. Ortaya çıkan sonuç yani seksen bin altmış dört de bedelli askerlik için ödenecek olan tutarı belirliyor. Ancak yeni tutar sayıları beş yüz elli bini bulan yoklama kaçağı ve bakaya kalanları kötü etkileyecek. Bu kişiler altı ay için uygulanacak olan seksen bin altmış dört liranın üzerine kaçak veya bakaya durumunda oldukları her ay için bir de ek ödeme yapacak. iki bin yirmi iki yılında bedelli askerlik süresi bir ay olarak belirlendi. Söz konusu süre görevin başladığı ayın gün sayısı yol ve sevk durumuna göre daha da azalabiliyor. Örneğin dört gün yol izni bulunan kişi yirmi altı gün askerlik yapıyor.
Şimdi efendim haberimizde de izledik, vatandaşların söylediklerini de dinledik. Hani alternatif yolları tercih ederiz, çok pahalı bu yollar diyorlar ama e şimdi bir de benzin gerçeği var. Benzin de çok pahalı. Tam geçtiğimiz hafta aa biraz indirim geldi işte otuzlardan yirmi beşlere düştü derken bu gece itibariyle benzine zam geliyor efendim. Döviz kurları ve uluslararası fiyatlara göre akaryakıtta sert fiyat hareketleri yaşanmaya devam ediyor. Sektör kaynaklarının aktardığına göre de bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere benzinin litre fiyatı doksan altı kuruş zamlanacak. Motorinde fiyat değişimi olmayacak. Yeni zamla birlikte benzinin litre fiyatı İstanbul'da yaklaşık olarak yirmi altı lira on altı kuruşa, Ankara'da da İzmir'de de yirmi altı lira yirmi sekiz kuruşa yükselecek.